Sorumuz, yeni doğan çocuklarımıza isim verirken nelere dikkat etmemiz gerekir diye kardeşimiz soruyor. Kaç gün içinde ismini vermemiz gerekir? Bu tür soru içerisinde bu tür ayrıntılar da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadis-i şeriflere baktığımızda birinci günde isim verilir, ikide verilir, üçte verilir, yedinci günde isim verilebilir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın oğlu İbrahim dünyaya geldiğinde semmeytuhu bismi ebi İbrahim buyuruyor. Oğluma babam İbrahim'in adını verdim. Dün gece buyuruyor, yani gece gece bu ismi verdim. Yani bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Allah Resulü aleyhisselamın oğlu İbrahim dünyaya gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona hemen doğar doğmaz adını veriyor. Peki bu isimleri verirken nelere dikkat etmemiz gerekir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayet ettiği hadis-i şerifte buyuruyorlar ki İnnekum tud'auna yevmel kıyame bi esmaikum ve bi esmai abaikum fe ahsinu esmaikum. Yarın kıyamet günü isimlerinizle, babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Dolayısıyla isimlerinizi verirken bunların İslam'a uygun olmasına, muvafık olmasına riayet ediniz. Yani sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki Cenab-ı Hakk'a onun rızasını en fazla celbeden isim Abdullah'tır, Abdurrahman'dır. En güzel isimler bunlar erkekler için. Yani siz çocuğunuza isim verirken bir baba olarak sorumluluğunuz var. O isim ona İslam'ı çağrıştıracak, İslam'ın değerlerini çağrıştıracak. Kızınıza isim veriyorsunuz, Hatice diyorsunuz, Zeynep diyorsunuz, Fatıma diyorsunuz. Yarın büyüdüğü zaman onu yanınıza alacaksınız, çağıracaksınız. Diyeceksiniz ki kızım ben sana Abdullah dedim, Ali dedim, Fatıma dedim, Zeynep dedim. İşte bunlar İslam tarihinde şunlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıydı. Cenab-ı Hakk'ın onlara olan Kur'an-ı Hakim'deki hitaplarından belki bahsedeceksiniz. Onlar rol alacaklar. Onların ufuklarında, onların dünyalarında kendi şahsiyetlerini, varoluşlarını çocuklarınız ikmal edecek. Hani eslafımıza ait bir sözdür. لِكُلِّ şeyin nasibun min ismihi. Her şeyin adından bir payı vardır. Yani Hatice verirseniz Haticeleşecektir o. Belki Fatıma'laşacaktır. Zeynep derseniz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki o Zeyanip, Zeynepler onların ufkunda kendi dünyasını o kardeşimiz ikmal edecektir. Yine sallallahu aleyhi ve sellem İsimlere de müdahale ediyor. Eğer mesela İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Babam diyor Ömer'in kızı vardı, kendi kardeşi, adı Asiye idi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onun adını Cemile diye değiştiriyor. Yine yani isimler verilmiştir. İşte Abdüssahr'dır, efendim Abdülüzza'dır. Yani putlara nispet ediliyorsa, insanlara nispet ediliyorsa bu tür isimler de uygun değildir. Bunlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından değiştirilmiştir. Taş adı, toprak adı, kaya vesaire bu tür isimler verilmez. Babalar çocuklarına isim verirler. Verdikleri bu isimlerden de sorumludurlar Allah katında. Dolayısıyla isim verirken bu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Sorumuz, yeni doğan çocuklarımıza isim verirken nelere dikkat etmemiz gerekir diye kardeşimiz soruyor. Kaç gün içinde ismini vermemiz gerekir? Bu tür soru içerisinde bu tür ayrıntılar da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadis-i şeriflere baktığımızda birinci günde isim verilir, ikide verilir, üçte verilir, yedinci günde isim verilebilir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın oğlu İbrahim dünyaya geldiğinde Semmeytuhu bismi Ebi İbrahim buyuruyor. Oğluma babam İbrahim'in adını verdim. Dün gece buyuruyor. Yani gece gece bu ismi verdim. Yani bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Allah Resulü aleyhisselamın oğlu İbrahim dünyaya gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona hemen doğar doğmaz adını veriyor. Peki bu isimleri verirken nelere dikkat etmemiz gerekir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayet ettiği hadis-i şerifte buyuruyorlar ki İnnekum tud'auna yevmel kıyame bi esmaikum ve bi esmai abaikum fe ahsinu esmaikum. Yarın kıyamet günü isimlerinizle, babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Dolayısıyla isimlerinizi verirken bunların İslam'a uygun olmasına, muvafık olmasına riayet ediniz. Yani sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki Cenab-ı Hakk'a onun rızasını en fazla celbeden isim Abdullah'tır, Abdurrahman'dır. En güzel isimler bunlar erkekler için. Yani siz çocuğunuza isim verirken bir baba olarak sorumluluğunuz var. O isim ona İslam'ı çağrıştıracak, İslam'ın değerlerini çağrıştıracak. Kızınıza isim veriyorsunuz, Hatice diyorsunuz, Zeynep diyorsunuz, Fatıma diyorsunuz. Yarın büyüdüğü zaman onu yanınıza alacaksınız, çağıracaksınız. Diyeceksiniz ki, kızım ben sana Abdullah dedim, Ali dedim, Fatıma dedim, Zeynep dedim. İşte bunlar İslam tarihinde şunlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıydı. Cenab-ı Hakk'ın onlara olan Kur'an-ı Hakim'deki hitaplarından belki bahsedeceksiniz. Onlar rol alacaklar. Onların ufuklarında, onların dünyalarında kendi şahsiyetlerini, varoluşlarını çocuklarınız ikmal edecek. Hani eslafımıza ait bir sözdür. لِكُلِّ şeyin nasibun min ismihi. Her şeyin adından bir payı vardır. Yani Hatice verirseniz Haticeleşecektir o. Belki Fatıma'laşacaktır. Zeynep derseniz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki o Zeyanip, Zeynepler, onların ufkunda kendi dünyasını o kardeşimiz ikmal edecektir. Yine sallallahu aleyhi